Miss Fortune mana kullanır. Miss Fortune'un pasifi Şıp Sevdi. Miss Fortune'un saldırıları yeni bir hedefe isabet ettiğinde fazladan fiziksel hasar verir. Bu yeteneği tetiklemek, Jaka yeteneğinin bekleme süresini 2 saniye azaltır. Minyonlara verdiği fazladan hasar saldırı gücünün %25'i kadardır. Q yeteneği çifte vuruş. Miss Fortune'un yaptığı seken atış, hedefe ve onun arkasındaki bir rakibe fiziksel hasar verir. İkinci atış kritik vuruş yapabilir. İlk atış hedefini katlederse her zaman kritik vuruş gerçekleştirir. Her iki vuruşta isabet etkilerini uygular. W yeteneği Jaka. Yeteneğin pasifi. Miss Fortune 5 saniye boyunca hasar almazsa 25 hareket hızı kazanır. Bu ilave aradan 5 saniye daha geçerse artarak 55 olur. Yeteneğin aktifi. Pasifin etkisinin hareket hızı ilavesinin tamamını etkinleştirir ve 4 saniyeliğine %40 saldırı hızı kazandırır. Her şıp sevdi bu yeteneğin bekleme süresini 2 saniye azaltır. E yeteneği kurşun yağmuru. Miss Fortune'un havaya ateşlediği yüzlerce mermi yağdıkları alanı açığa çıkarır. 2 saniyeliğine rakipleri %40 yavaşlatır ve onlara bu süre boyunca her saniye büyü hasarı verir. Miss Fortune'un ultisi mermi manyağı. Miss Fortune mermi salvosu yollayarak 3 saniye boyunca 14 dalga gönderir. Dalga başına saldırı gücünün %75'i artı yetenek gücünün %25'i kadar fiziksel hasar verir. Her bir dalga kritik vuruş yapabilir. Miss Fortune hareket ederse bu yetenek bozulur.